Hepinize selam queenlerim. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte arkadaşımın evine gideceğiz. Onu korkutacağız. Ve bu video çok güzel olacağından eminim. İzlemeyenler de bok izlesin. Yani Efe diye biri izleyeceğinden eminim. İzlese izlese bok izler onu. Ederim onu. O zaman devam edelim. Bu arada salak salak serviste bana demişti ki salak salak videolar yapma. Saçma saçma videolar var. Senin gibi. O sana kesin daha çıkmasın. Baştan söylüyorum. Sen söylesen laf çok sokacağını biliyorum çünkü gerizekalı. Evet. Bugün ilk önce queenlere bir banyo yapacağım. Buralarım aç kalmış. Şuraya kamerayı koyayım yoksa kapatamayacağım. Evet, queenlerim dolu. Bakın arkadaşlar, burası dop dolu. Banyo hemen 2 saat sonra gelecek. Duşakabin de gelecekti. Banyo yapmayı unuttum. Duşakabin de gelecekti. Ve o bazı şeyler yeri değişecek. Çünkü eve yeni taşındım. Bu evdeki en sevdiğin oda ne demişsiniz? Bu, burası. Buraya bayılıyorum. Bunda bir bok yaramıyor zaten. Efe gibi, kirli sepet gibi. <laughs> Şuraya koyalım. Evet queenlerim. Yani ben bunu niye tutuyorsam artık bununla. Şunu şuraya koyayım. Bunu elime tutayım. Bakın dolabımın içi dop dolu. İlk önce bir yemek yapalım. Ben acıktım çünkü kahvaltı falan yapmadım. Önce kamerayı şuraya şöyle koyuyorum. Ve ben yemek yapmaya başlıyorum. Mikrofonla konuşmayacağım. O yüzden şeyime takacağım. Bir tane daha mikrofonum var. Onu boğazıma takacağım. Evet, öbür mikrofonu oraya taktım. Öbür mikrofonu da şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yemek yapmaya başlayalım. Evet, bunları aldım. Bunları acaba hangi yemeği yapsam mı? Bugün gevrek yapayım. O yüzden bunlara ihtiyacım yok. Yok, yok.
Buraya koyuyorum. Evet, bunlar buradaydı. Ne yapıyoruz? Gevrek yapıyoruz. Ay, burası yanlış dolap. İşte burada kaşık, çatal alıp geliyorum. Yani burada bir yerde bulup geliyor. Ama kaşık, çatal başka şuralar bir yerlerde işte onları alıp geliyorum. Evet, şu an hazırladım. İçine koydum kaşıkla da dang dong, ding dong. Evet, banyo eşyalarım geldi. Tam zamanında geldi gerçekten. Anam. Buraya konmuyor mu? Konuyormuş. Gelin o zaman. Arkadaşlar, ben bunu kurup geliyorum. Evet coinlerim. Ay. Evet, geldi bakın. Böyle bir şey sipariş ettim. Adam da şimdi gidiyor. Görüşürüz. Kara kara. Ben şeyim de geldi. Duşakabinim. Evet coinlerim. Bunu da buraya aldım. Bunu da buraya aldık. Duşakabinimi göstermeye gidiyorum. Duşakabinimi gösteriyorum ve videoyu kapatıyorum. İşim var çünkü. Burası temizlik dolabım ve görüşürüz.